Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition Survival serisine başlayacağız. Bu arada müzik de var. Ya şu şey, ben bunu Pocket Edition pek oynayamıyorum arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru inelim. Kontrolleri bana göre zor geliyor. Ben bilgisayarda oynuyorum. Bu arada ilk videoyu atacağım sizlere. Şimdi hemen şunları arkadaşlar, ne diyecektim ben? Minecraft Pocket Edition 15.1'de oynuyorum. Telefon modelini falan da görüyorsunuzdur zaten. Şimdi şöyle hemen yavaştan ağaç kırmaya başlayalım. Zorluk açıktır umarım. Şimdi bakayım. Şöyle. Tamam. Bu kadar iyi şimdilik. Güçlendikten sonra zorluğu biraz da arttırabilirim. Fakat şimdilik iyi. Umarım koyun falan bulabiliriz. Çünkü koyun bulunca direkt yatak yapacağım. Kontrolleri gerçekten bana çok zor geliyor arkadaşlar. Ya ben bununla Hunger Games falan oynamaya kalksam büyük ihtimalle oynayamam. Ya bu arada yorumlara serverları yazmanıza gerek yok. Zaten biliyorum. Çoğu server'ı biliyorum daha doğrusu da. LBSG dışında yazabilirsiniz. Zaten LBSG dışında da pek şey oynar mıyım bilmiyorum da. LBSG zaten bilgisayardaki Minecraft'ta MCSG var. Galiba işte Android sürümleri falan da mobilleri LBSG diye açmışlar. Şimdi şöyle ağaçları kıralım. Bunları tabi dönüştüreceğim hemen tahtaya da. Şöyle gidelim. Burası bir kapı gibi duruyor. Neyse. Şaka yaptım. Şimdi neden ilk video survival geliyor onda şey biraz ya şöyle git. İşte alışınca biraz Pocket Edition'a Hunger Games falan gelecek. Çünkü gerçekten kontrolleri bana çok zor geliyor. Yani siz kolay oynayabilirsiniz ama ya ben bir ara oynadım da sonra bayağı bir oynamamaya başladım. Ondan sonra zaten böyle yürüyemez derecede oldum. Şunları Bir sürü tahta oldu. Bu bölümlük yeter. Bir tane crafting yapalım. Sonra şöyle tamam. Bu kadar da çubuk yeter. Şimdi umarım size ses gelmiyordur. Kulaklık takılı ama neyse. Şuraya atlayalım. Bana koyun lazım. Zorlu açarsam çıkabilir de. Bu arada skin yapmadım. Oyunun kendi skinlerinden birini kullanıyorum. Neyse. Bu arada Tarzan gibi ağaçtan ağaca atlıyoruz. Of, ölmedim lan. Aa, acıktık. Canım da gitti. Tek kelimeyle sıçtık arkadaşlar. Acilen koyun lazım bize. Aa, koyun. Aa, koyun. Lan iki tane koyun benim ne şeyime yarayacak? Hadi lan hızlı yüz sen de. 15.1'de acaba koyundan et çıkıyor mu? Aa, 15.1'de koyundan et çıkıyor ne? Hiç YouTube'a falan bakmadım. Direkt son sürümü yükledim arkadaşlar. O yüzden bilmiyordum yani. Ama et çıktığını şimdi öğrendim. Et çıkması gerçekten çok güzel olmuş. Fakat bize bir koyun daha lazım. Şimdi şuraya şunu koyalım. Buradan bir kılıç yapalım biz. Bir balta, bir de ondan yapmayacaktım. Tamam. Şimdi ben bayağı karıştırmışım. Bir dakika, kılıç yapmamışım. Ha, tamam. Şu olayı da hiç sevmiyorum. Terledim nedense. Şuraya. Kazmayı şuraya. Tamam. Bu buraya atamıyor. Aa, atabiliyoruz lan. Abi çok sevdim ya. Bunlar birleşmiyor. Şöyle yapsam. Şöyle. İyi salla. Biraz hemen taş yapacağım. Ne Allah'ım. O tek attım. <laughs> Bir dakika. Abi şansların rengi buradan çok güzel gözüküyor. Aa, inek var.
Mu. Abi bir tane koyun eksik. Ama bakın arkadaşlar, şurada çok güzel ev yapılır. Burada ben taş toplayacaktım. Taş bulamadım. Şurada vardır diye tahmin hatırlıyorum. Ve gidelim de. Öl geber. Aferin. Arkadaşlar köy bulursak güzel olur. Orada köyü sömürürüz hemen. Umarım bulursak. Neyse. Acıktım. Şunları yemek zorundayım. Bayağı acıkmışız ya. Şunu da yiyelim. Ya 15.1'de en çok sevdiğim şey koyundan et çıkması oldu arkadaşlar. Onun dışındakiler zaten 12.1'de vardı çoğu. Yani o sürümde geldi. Şunları da yiyelim de. Full de olsun. Ha, koyun var orada. Tamam arkadaşlar. Geceyi geçirebileceğiz. İlk bölümden ev yapar mıyım bilmiyorum da. Benim bir an önce taş toplamam lazım. Orada artık bütün koyunları avlayabilirim. Yani sadece yatak için değil, et için de avlayacağım. Geber. Tamam. Gel. Lan oğlum. Bu arada ondan sonra şey de gelebilir belki bir Wolf Team. Şuradan yürüyelim. Bataklık çıktı ya. Tamam. Artık taş toplamam lazım. Ben baltayı nerede kullandım? Neyse. Videoda 8 dakika olmuş. Of, kastı biraz. <laughs> Neden güldüm ben de bilmiyorum. Bunları uçtum lan. Koyun uçtu arkadaşlar. Yine uçtu. Gününü alırım da belki sonradan lazım olur. Multiplayer falan yaparsak. Oha, o ses neydi lan? <laughs> Abi seslere falan da mı bir şeyler yaptılar 15.1'de anlamadım ama. Bir vurdum mo diye bir ses çıktı abi. Ne şimdi? Şunları birleştiremiyoruz mu? Aa, şunu öldürmeyeyim ya. Aa, itebiliyoruz mu? Aa abi itebiliyoruz. Önceki sürümlerde var mıydı hatırlamıyorum ama bizim bir an önce şey yapmamız lazım, onu biliyorum. Şuradan hemen yatak yap. Şuraya koy. Tamam. Şimdilik uyuyamıyoruz.
Uyu lan. Sen sinirimi bozdun. Deri çıkar mı? Hiçbir şey çıkmadı. Keşke <laughs> öldürmeseydik. Oğlum hadi uyu lan. Taş topladıktan sonra hemen ocak yapacağım. Tamam uyu. Şimdi zombilerle birlikte uyanacağız, o kötü. Ya pek fazla yok da. Abi şunları alalım. Ya çok saçma geçti bu bölüm. Öylesine girdim oynadım. Öyle bir şey oldu yani. Bir tane yiyeyim. Koşmama yarasın bari. İki tane yiyeyim hatta. Tamam, bundan sonrakini pişirip yiyeceğim. Ha domuz ne abi? Durduk yere zıplayıp duruyorum. Ne? Tamam. Şimdi şuradan aşağı doğru artık kazalım. Taş toplamak için. Ha, tamam. Şuradan alalım. Biraz taş kasmamız lazım. İkinci bölüm yarım saat falan olabilir. Çünkü hem ev hem maden yapabilirim. Ne 10 dakikada falan biter de maden biraz uzun sürebilir. Onun için yarım saat olabilir yani. Şimdi şöyle taş kasacağım. Umarım kulak çıkmamıştır. Çıktıysa yani bütün sesi <laughs> duymuşsunuzdur. Neyse. Bu arada videoda yani video çekerken size ne yapayım <laughs> ne yapayım derken işte nasıl durmamı istiyorsanız falan yorumlara yazabilirsiniz. İşte yap böyle yap diye. Bu arada kanalın altındaki açıklamalarda benimle ilgili bazı bilgiler de bulabilirsiniz. Kaç tane taş kazmışız? 28. Şunları da alalım işte. Çünkü taş olmadan gelişemeyeceğiz. O bir gerçek zaten. Şimdi bundan sonra büyük ihtimalle Wolf Team atacağım. Wolf Team sevenler var mıdır aranızda bilmiyorum da büyük ihtimalle sevenler vardır. Wolf Team'i ben de seviyorum. Evet, şimdi biz nasıl çıkacağız?
Hadi yürü git. Tamam. Evet arkadaşlar, video 12 dakika olmuş. Bitireyim mi bitirmeyeyim mi bilmiyorum. Oha. Bu ne lan? Oha. Abi bu nereye gidiyor? Of. Neyse, bu belki bir dahaki bölüm buraya bakabiliriz. Neyse arkadaşlar, şimdilik videoyu bitirmek istiyorum çünkü neyse <laughs> boş verin. Kaldım öyle. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalın ilk videosuydu. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolar için abone olmayı ve takipte kalmayı da unutmayın. Bugünlük benden bugünlük değil de şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.